Bugün dünyanın en iyi icatlarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Ne bu? Beyaz ayakkabıya. Ha, kılıf. Bak bu güzel işte. Kışın çünkü beyaz ayakkabı giyemiyoruz. Neden? Çamura bulanacağız diye. Abi şunu tak mesela. Çamurlu bir yerden geçeceksen onu ondan sonra çıkar. Evinde kedi ya da köpek olanlar bunu beğendi. Kesinlikle beğendi. Abi bilgisayar sandalyenize bunu monte ediyorsunuz. Yanda oturması için kediniz köpeğiniz sandalyenizin yanında oturuyor. Kesinlikle benim bulup bunu almam lazım. Yani linkini bulan olursa bıraksın yorumlara. Bu ne şimdi? Ha abi böyle şey, tesisat falan filan inşaat işleriyle uğraşıyor. Şimdi merdivene çıktın, tavanda bir şey yapıyorsun. Ondan sonra orayı bitirdin, yana kayman lazım ama merdivenden ineceksin de o merdiveni yana sürükleyeceksin, tekrar çıkacaksın falan, ne gerek var? Onun yerine böyle yürüt merdiveni işte. Oy, işte bu. Bence bu bu videonun en efsanesi. Katlanan televizyon. T C L mi bunun markası? Öyle bir şey herhalde. Abi katlanan televizyon yapmışlar sonunda. Küçük bir icat. Ne bu? Böyle bir şeyler şu an. Sanki palet gibi duruyor. E, aa, bak bu çok güzel. Bu gerçekten çok güzelmiş. Doğru, tekerlekli sandalye kullanan insanlar arabaya zor biner. Bu şekilde götür işte. Aramızda şunu kullanan var mı? Daha bugün bir markete gittik. Bundan gördüm. Dedim ki izleyenlere soracağım. Eğer kullananlar gerçekten böyle güzel bir şeyse, yani gerçekten işe yarıyorsa alacağım. O yüzden tavsiye eder misiniz etmez misiniz yorumlara yazın. En iyi icat. Sarının üstüne koyunca sarı oldu, kırmızıya koyunca kırmızı oldu. Bunu görmüştüm bir yerde. Neyin üstüne koyarsan onun rengini alan bir balon. Mesela şimdi ben ama yavru ağzı renginin üstüne koysam onun rengini bulabilir mi? Yoksa o ana renkleri mi alabiliyor? Sizce de bu dünyanın en iyi ev yapımı kilidi değil mi ya? Abi <laughs> arabanın o şey kemer kısmının kilidi işte. Hani evet, hırsızdan falan korumaz ama herhalde kedi köpek gibi bir şey vardır. Onlar çıkamaz mesela. En iyi icat. Tuvaletin orada pedal gibi bir şey var. Oradaki oturak kapağını mı kaldırıyor? Abi bu çok güzel bir şey ya. Çünkü ben buna elimi değmekten nefret ediyorum. Ama şimdi onu kaldırmazsan da ne oluyor? Sıçrıyor. Onu kaldırman lazım. Böyle bir pedal almamız gerekiyor ya. Ben iğreniyorum çünkü ona dokunurken. Ne bu şu an? Ne gördüğümü anlamıyorum. O ne? Buz kalıbı diyeceğim. Aa, şimdi işin rengi ortaya çıktı. İçecekleri soğutmak için tam içeceklere cuk oturan bir buz kalıbı yapmışlar. U S B'ye takıyorsunuz. Aa, hologramlı saat. Ya çok güzel görünüyor. Hem de pervaneli bak. Şöyle çok mantıklı. Yazın çok mantıklı. Hem burana koydun böyle oradan püfür püfür esti rüzgarlar. Hem de oraya bir görüntü koydun. Hologram dönüyor. Eğer evde çocuk varsa böyle yemek yerken döküyorsa falan şunu alın. Dökülmeyen tabak yapmışlar. Hiçbir şekilde ters dönmüyor. İstersen al aşağı doğru çevir. Böyle evir çevir, dökülmüyor. Kendi poşetini kendi açıp koyan bir çöp düşünsenize. Abi çok güzel değil mi ya? Akıllı çöp. Dünyanın en akıllı çöpü. Bak gitti orada ısıttı poşeti. Ağzını da bir güzel böyle yapıştırdı, kapattı. Kendi poşetini kendi yerleştiriyor falan. Ne kadar harika bir çöp ya bu. Dünya ne kadar garip bir hal almaya başladı ya. Çöpe yükseldim. Şurada iki dakikadır çöpü övüyorum. En iyi icat. Ne o? Terlikler.
Bir şey anladım ama dur bakalım. Abi Mario'daki o alttan çıkan böyle yiyen şeyler vardı ya, bitkiler. Onun terliği. Bir Mario fanı olarak bunu da satın almam gerekiyor. Tırın tın tırın tın tın tın. Aa, şey aklıma geldi ya, benim çok eskiden bir videom vardı. YouTube'a falan atmadım tabi. Piyanoyla Mario çalmayı öğrenmiştim ya. Hatta bir saniye, şimdi yetenek gösterme dakikalarına geldik. Bunu göstermem lazım. Bak şöyle dur. Böyle bir şey işte. Sıradan fan sadece vücudumuzun bir kısmını serinletebiliyor. Ön tarafı serinletemiyor. Sen de bunu icat ettin. Ne bu? <laughs> Çok insancıl. İçine yatıyorsunuz. <laughs> Ondan sonra sizi çeviriyor. Oradan fan her yerinizi serinletmiş oluyor. Evet, gerçekten bence videonun en iyi icadıydı. Bu abi kesin çok güzel bir şey gösterecek ya bak. Ha, oraları kaldırıp oraya koyunca da karşılıklı iki sandalye oluyor. Şimdi arkadaşlarla toplanıp parka gittiğinizi düşünün. Bu işte bu oturaklara oturuyorsunuz. Yediniz içtiniz falan, iş geldi muhabbet kısmına. E şimdi ben arkama yaslanmak istiyorum. Bunlarda yaslanacak yer yok. Bunu katla koy arkaya, yaslan gitsin. Bence her parkta olması lazım. O ne ya abi, submarine değil mi bu? Denizaltı. <laughs> Ama artık böyle şeyler biraz tedirgin edici olmaya başladı. En son o Titanic olayından sonra. Ama yani güzel bir şey ya. Korkarım ben suyun altında. Bak böyle kol falan var. İstediğin şeyi de alabiliyorsun oradan. İçeriden yönetiyorsun. Baya ortamlar çok güzel de gergin yani. Ya orada bir, bir şey olsa böyle, yani o basınç altında ne olacağız? Sıradaki icat drone görüyorum şu an. Aa, çiçekleri suluyor. <laughs> Ya abi bak, bu kadar üşengeçseniz, drone'unuz da varsa, bir de öyle fışkiyeniz varsa al oradan drone'la sula her yeri gitsin. Yani mantıksız mı? Değil. Ama yapılır mı? Yapılmaz. Bu ne? Köpeğin orada bir şey var. Aa, dişi köpek herhalde. <laughs> Diğer köpekler sulanmasın diye yaptıklarına bak. <laughs> Bizim şeker gelene geçene kuyruk sallıyor. Geleceğin icadı işte budur abi. Gerçekten elektrikli arabalar falan değil abi. Önce şunu bir yapın bak lütfen. Lastik alma derdin yok. Bir daha lastik falan almıyorsun. Öyle patladı çatladı yok. İstediğin gibi kaldırıma çık, eğildi, jant büküldü falan yok. Lütfen önce elektrikli arabaları falan bir bırakın. Şu lastiği bir yapın. Bu videoyu benim beynim algılayamıyor. Yani nasıl olabiliyor ya? Gemide adamlar bilardo oynuyorlar ve masa düz durması için bir şey yapmışlar işte, böyle düz durabiliyor da. Yani kafam almıyor bir türlü ya. Şu an gözüm mesela onu yamuk görüyor ya ama aslında düz. Şunu görünce aklıma ilk ne geldi biliyor musunuz? Çaylar. <laughs> Evet, çayları bilenler bir like atsın. Abi evde eğer böyle işte ihtiyacınız varsa bence alabilirsiniz. Dökülmesini de engelliyor yani. Çaylar. Şimdi buradan kampçı insanlara sesleniyorum. Şuna ihtiyacınız var. Bakın bugüne kadar bilmiyordunuz ihtiyacınız olduğunu. Söylüyorum size, buna ihtiyacınız var. Çünkü arabanızın orasına bunu takıyorsunuz, sonra tuvalet ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz rahat rahat. Ben hiç kamp falan kurmadığım için hani tuvalet meselesi nasıl çözülüyor bilmiyorum. Böyle kamp alanı olan yerlere hani kira ödenerek kamp kurabiliyorsunuz ya, çadır. Oralarda tuvalet falan var tabi. Ama eğer böyle doğaya işte dağ bayır falan filan gidiyorsanız tuvalet yok. E nasıl olacak bu tuvalet işi? İşte böyle olacak.
Oy ne yaptın sen ya? Wolverine yapmış adam kendini. Nasıl yaptın bunu? Hani o elektrik falan mı veriyor acaba? Aynen, herhalde elektrik veriyor ya. O bıçaklara elektrik bağlamışlar. Bak su şişesi devrildi. Oo yaktı. Bayağı o zaman bu elektrikli bir şey. Abi sen onu sakla, onu görmesinler. Şunu izlerken diyorsunuz ki ya ne kadar gereksiz bir şey ya. Hani hiç gerek yok. Ama bir gün arabanızın o koltuğunun yanından telefonu, anahtarı falan düşürdüğünüzde anlayacaksınız. O böyle parmağını oraya sokup iki parmakla o telefonu tutmaya çalıştığın an anlayacaksın. Nereden biliyorum? Çünkü kendim yaşadım. Hep diyordum ki ya ne gerek var böyle bir şey, ama yok abi gerek var. Bu ne ya? Aa, topu dengede tutan bir şey. Artık ne olduğunu, ne işime yarayacağını anlamadım ama dengede tutuyor. Dünyanın en mantıklı otomatik açılan kapısı. Hiçbir şekilde elektriğe falan ihtiyacınız yok. Oraya bastığın zaman otomatik açılıyor. Yani hani kimi kimden koruyor, tam olarak nerede kullanılır bilmiyorum ama fikir iyi. O ne ya? Zincirli balta mı? Aman abi dikkat. Oo, bayağı da işe yarıyor herhalde. O salınım hareketinden galiba daha güçlü oluyor olabilir. Yani ama kullanması biraz sıkıntı gibi. Abi lütfen ya, bak G T A San Andreas oynayan agaları üzmeyin. Şu an gözümde çünkü C J canlandı böyle. Jetpack ile C J var gözümün önünde. Lütfen jetpackler A yüz bire BİM'e falan gelsin. Gelirken de ucuz olsun lütfen. Bu camdan şey mi? Şu an Supra'yla bir an kafam karıştı da. Camdan lastik nasıl bir şey ya bu? <laughs> Hayır ya. Böyle bir şey değil. Böyle gidemez ki bu. Ha, gidiyor da yani ama ben Supra'ya takıldım şu an. <laughs> Supra istiyorum. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Efsane icatlara baktık. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi bu kanallara da bekliyoruz. Şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.